Ve yayalanırken ömrüm, gözlük arkası kalıcı çiziklere alışmışken tam da, tam da çıkmışken devşirme sevdalardan, yalancı günaydınlardan, buzul artığı sarılmalardan, sen geldin. Sıcacıktın. Güneşe şirk koşmaktı varlığın. Baharda çiçeklerini açıyordun. Ben yapraklarımı yeni dökmüştüm. Aylardan sana Mayıs, bana Kasım'dı. Oysa sarılmak için en uygunuydu Şubat. Ama bir yel esti, ben üşüdüm. Her yanım yara bere, her yanım söz kesiği. Yoksul ruhum daha da fakirleşti yokluğunda. Dilenciliğim, dualarım, yakarışlarım sanaydı oysa. Akşamın boğulduğu saatteydim işte. İki dallı günün gecesinde, kükürt kokan ellerimi açtım semaya, sen gelesin diye.
Uyardım öpe öpe eski de yarim hani.